Merhabalar arkadaşlar, magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Yalı Çapkını'ndan Mert Ramazan Demir ile ilgili iş arkadaşıyız açıklamasını yaptıktan sonra diğer rol arkadaşıyla sevgili olduğu, hatta set ortasında öpüştükleri iddia edilirken Saraçoğlu'ndan bu konuyla bir açıklama gelmemişti. Güzel oyuncunun yeni aşkının Taro Emir Tekin olduğu ortaya çıkarken gündemi sarsan o fotoğraf da ortaya çıktı arkadaşlar. Gündem değişiyor arkadaşlar. Böyle bir iddia var. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. İhanet peşinden ihanet geliyorum arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız.
Dizi Haberleri.